Gençler hepinize selamlar. YKS online ajandamızı dolduran 3 farklı bölümden arkadaşımızın bir haftalık ders çalışma programlarını yaptıklarını birlikte değerlendireceğiz. Kariyertakibi.com web sayfamıza girdiğinizde orada görürsünüz. Şuradan hemen gösterelim. Evet, burada online ajanda gördüğünüz gibi kariyertakibi.com'da YKS online ajandası. Buraya üye olup sizler de hafta hafta yaptıklarınızı yazabilirsiniz. Haftalık çalışmalarınızı planlayabilirsiniz. Orada hafta hafta da istatistikleri görebilirsiniz. Nasıl doldurulduğu ya da nasıl üye olacağınızla alakalı video içeriğini de açıklamalar kısmına linkini bırakıyoruz. Onu da izleyebilirsiniz gençler. Evet, bu arkadaşımız, onların ekran görüntülerini aldım. Farklı bölümden arkadaşın bir haftalık yaptıklarını kendi kullanıcı sayfama kaydettim. Buradan sizlere değerlendireceğim. Evet, bu arkadaşımız TMC arkadaşımız, gördüğünüz gibi yoğun matematik çalışmış. Şu sarıların hepsi matematikler. Şimdi bu arkadaş aslında şöyle hemen genişçe anlatalım. Türkçe kısmını oturtmuş. Her gün çözüyor işte. Yani bir paragraf bir problem şeklinde devam ettiriyor. Bir de güzel bir şey yapıyor. Denemelerden önce genel tekrar testi olarak dil bilgisi çözüyor. Çünkü onları çabuk unutulduğu için denemeden önce bir hatırlamak amaçlı bir tane dil bilgisi de burada çözüyor. Hep bunu denemeden önce yapıyor. Perşembeleri denemeleri var. Kurs denemeleri ve bundan önce kesinlikle yapıyorum diyor. Paragraf problem dil bilgisi kısmını oturtmuş. Onun dışındaysa gördüğünüz gibi yoğun bir trigonometri çalışmış. 12. sınıftaki trigonometri konusu, bir de hoca 11'deki kısmını filan anlattı dedi. Gördüğünüz gibi AYT sağlam. AYT matematik çalışmış. Onun dışında TYT kursta akan konular, kendi eksikleri üzerinden de TYT matematik konularını çalışıyor. İşte kümeler yapmış, birinci dereceden denklemler yapmış falan. Aslında bu arkadaşımız düşününce klasik TMC, 200 sorunun 80'i matematik. TM'de matematik belirleyici de oluyor. Sonuçta TM'de iyi matematik yapanlar açıkçası biraz da puanlarda öne geçiyorlar. Doğal olarak da burada 890 dakikalık bir hafta boyunca matematik performansı göstermiş ve 480'de soru, 482'de soru yapmış matematikten. Matematik ve Türkçe açısından bu arkadaşın bence güzel. Coğrafyayı gördüğünüz gibi burada bir gün çalışmış. Çünkü burada öğretmeninin takip ettiğini, TYT'li, AYT'li işte kursta, okulda öğretmenin konuları işlediğini ve sıkı takip ettiği için onların ödevlerini vesaireyi yaptığını söylüyor. Yani öğretmeni tebrik etmek lazım. Düzenli takip edildiğinde de öğrenci biraz daha yapmak durumunda kalmış. Hani coğrafyası da böyle devam ediyor. Şimdi burada şöyle bakınca hafta sonuna doğru bu arkadaşın çalışmaları azalıyor. Çünkü bu arkadaş daha çok okulda, okuldan sonra kütüphanede ya da okulda kalarak çalışan bir arkadaş ve hafta sonu cumartesi vesaire pazar kütüphaneye gitmemişse, evden çıkmamışsa çalışmaların inanılmaz düştüğünü söylüyor. Yani konfor alanında çalışabilen bir arkadaş değilmiş açıkçası. Onun için de cumartesi pazarki performans evde mi yoksa değil mi ona göre değişen bir arkadaş. Şimdi buradan aşağıya doğru inelim. Baktığımızda günlük 200, 290 dakika, 170 dakika, 235 dakika, 90 ile 200 küsür soru arasında da değişen soru sayıları var. Bence hafta içi gayet iyi. Bu arkadaşın hafta sonuna, yani işte okuldan sonra kalıp kütüphanelerde mi çalışacak, eve yakın bir kütüphane mi bulacak, ne yapacak? Hafta sonunu biraz daha zaman olarak bence artırıyor olması lazım. Onun dışında hafta içi bence fena değil. Yani TMC'yi düşünelim ve matematik çalışıyorsunuz. Sürelerde fena değil. Bu kadar matematiğe göre soru sayısı az çok denmez. Çünkü matematik özellikle müthiş arkadaşlardansa da hani yavaş yavaş da ilerleyen bir durum ama gene de 500 tane matematik gayet bir hafta için TMC arkadaş için konuları da öğrene öğrene gidiyorsa gayet iyi. Peki burada eksik nedir diye sorarsanız buradan raporlar kısmına da açıp buradan bakalım. Evet, 47. haftaya kaydetmiştik arkadaşınkini. Haftalık raporlar kısmına tıkladık. Şuradan 47. haftayı seçtiğimizde TMC arkadaşı 47. haftaya kaydetmiştik çünkü rapor kısmı da geliyor. <clears throat> Bu arkadaşımızın matematiği çok iyi. Türkçesi de güzel. Denemelerini de inceledik bu arada. Coğrafya öğretmen takibiyle de olsa devam ediyor. Haftalık bir de denemesini yapıyor. Bu arkadaşın edebiyatı iyi. Edebiyat hani daha önceki haftalarda biraz biraz da olsa çalışılmış. Onu biraz daha konu gördükçe ilerletiyor. Biraz daha sona doğru bırakmış. Sıkıntı yok. Yani ikinci dönem artıracağım diyor. Edebiyatı da planlamış. Burada çalışması olmamasına rağmen. Ama iki ders. Burada gördüğünüz gibi bir tarih gençler, bir de geometri. Özellikle geometri yani yok sayıyor arkadaş. Matematiğe bu kadar yoğun çalışırken geometrinin olmuyor olması biraz daha hani üstüne düşünülmesi gereken ve bir plan ne yapacak? Yani sonuçta 10 tane, 40 tane, 80 tane matematik sorusunun 20'si geometri, 10 tane TYT, 10 tane de AYT'de doğal olarak da bunu yok sayamaz. Tarihte 5 tane TYT'de, 10 tane de AYT'de var. Doğal olarak da yani 20 soru bir tarafta, 15 soru bir tarafta gençler. Bu iki dersi biraz daha öteliyor. Çünkü tarihe girersem çok konu eksiğim var diyor. Çok detay var diyor. Biraz daha tarihe girmek, başlamak için direnç gösteriyor, yok sayıyor. Yani işin büyük olduğunu düşünüyor. Geometride ise biraz daha sorular sona kaldığı için oraya çok da ulaşamadı ve şekil uzay yeteneği biraz da matematikten sayısaldan ayrıldığı için gençler, sayısal zekadan biraz oraya girmek istemiyor bu iki derse. Bence bu iki derse başlaması gerekir arkadaşın. Bence program verimli midir? Gayet iyidir. Matematik, Türkçe açısından, coğrafya açısından tamamdır. Hafta içi çalıştığı saatler olarak çok iyidir. Hafta sonunu artıracak bu arkadaşımız. Ve tarihle geometriyi de az az konu konu başlaması gerekiyor. Yani ilerleyen dönemde ben çok çalışıyorum ama netlerim artmıyor'a geliriz. Çünkü neden? Türkçen matematik kısmı ve coğrafya kısmını artar. Doğal olarak da orada geometri kısmı ve tarih kısmı doğal olarak birazcık eleyici sorular geldiği anda beni aşağıda tutabilir. Doğal olarak burada arkadaşımızın tarih ve geometriye çözüm üretmesi lazım. Verimli midir bu program? Bence %60, %70, %75 verimlidir. O iki dersi de ekli olması lazım. Bu arkadaşın gelecek haftaki planları ne? Bunu aynen devam ettirmeye çalış. Bu mantığı bunun üstüne tarih ve geometriyi ekle. Bu da bence hafta sonu biraz daha süreleri artırdığında, süreleri artırabilirse ki daha da iyi olur orada hafta sonu artırdığı anda oralara o süre zarfına da bence geometri ve tarihi de eklemiş olur. Başlamış olursa zaten gidecektir arkadaşım diye düşünüyorum. Yani evet, TMC arkadaşımızın durumu böyle. Şu an dilci arkadaşımıza geçebiliriz. Dilci arkadaş mezun bir arkadaş. Bir dil dershanesine gidiyor. Okul yok. Vakti çok. Onun için de bu arkadaşımızın gördüğünüz gibi hem TYT denemesi hem de YDT denemesi yapıyor dershanesi. Nasıl çalışıyor bakalım hemen. Bu arkadaş geçen seneden de çok fazla dil bilgisi vesaire eksiği olmadığı için Türkçe bölüm denemeleri yapıyor.
Paragraf işini çözmüş, bırakmış. Hafta sonu dil bilgisi yapıyor. Dil bilgisi özellikle diyor ki yazım kuralları falan bitmiyor hocam. Yeni yenileri çıkıyor. Yenilerini görüyoruz falan, aktif olması diyor. İşi de çözmüş Türkçe'de. Düzenli Türkçe çalışıyor ve mezun olduğu için genelde sabahları kalktığında ya da kursu bittiğinde Türkçe ile başlıyormuş. Yani zaten eli de hızlanmış. Başlıyor, bir tane Türkçe çözüyor. Ondan sonra günü daha çok İngilizce ile geçiyor. Çünkü geçen sene 50, 48 net olması lazım. 48-50 netten mezuna bırakmış bir arkadaş. YDT'si doğal olarak da burada işte eksik konuları. Şurada YDT'den sonra gramer çalışmış mesela. Gramerde kaçan konulara baktım demişti. Burada her gün aşağı yukarı belirli günlerde vocab yani kelime çalışıyor. Dilcilerin zaten böyle. Onun dışında paragraf reading falan, paragraf tamamlama gibi o eksikleri neyse, gördüğü konular neyse bunların üzerinden sorular çözerek devam ediyor. Onun dışında ise biraz da hafta içi İngilizce ve Türkçe üzerinden gidiyor. Hafta sonuna doğru arkadaşın biraz vicdan azabı, yani konuştuğumuz için biliyorum, diğer derslere çalışmadığı ya da diğer eksiklikleri biraz bunlarda çalışmış hissi oluşunca bunları biraz hatırlıyor. Birden biraz yapıyor. Tarihi yapıyor. Tarihi sevdiği için tarih çalışıyor. Ama özellikle coğrafya hiç sevmiyor. Onun için de coğrafya haftanın sonlarına doğru kalıyor. Vicdan azabı çok yüksek olunca, yükselmeye başlayınca biraz daha buralara koyuyor. Onun dışında matematik geçen sene özel dersler de almış arkadaş. İnanılmaz bir matematiğe bakış açısı çok olumlu değil. Bazı konuları yapabileceğini düşünüyor. Onun yani şöyle <clears throat> mezun olmasına rağmen bakalım ne kadar sürelerle çalışmış. 230 dakika, 215, 345 dakika günlük, 260. Yani mezun ve hafta içi çok vakti olduğu için arkadaşım bu süreler mezun arkadaş için bana göre az. Doğal olarak iki ders bağlamından da mezun bir dilci arkadaşın çıkması lazım. Şuraya coğrafya, felsefe, tarih zaten yapılıyor. Onun dışında matematikten yapabilme ihtimali olan konuların antrenmanlarına devam ederek unutmadan. Bir de fen ekleyebilir bu arkadaş. Yani konuştuğumuz için biliyorum, kimya ve biyolojisi falan 9-10. sınıfta iyiymiş. Geçen sene birkaç tane soru oradan yapmış. Şöyle bir durum var dilcilerde de. Ben matematik yapamıyorum. Tamam, matematiği yapamıyorsun ya da yapabileceğin konular sınırlı. Ya da komple matematiğin üzerine odaklanıp fen kısmını hiç yokmuş gibi sınavda. Yani onlar 20 tane soru. Sonuçta matematiğin %50'si kadar da oradan geliyor ve dilci arkadaşlar tamam matematikte sınırlı yapabilecek durumda olanlar var ama kimyası, biyolojisi, bazılarının fiziği iyi olan arkadaşlar var dilcilerden. Özellikle mezun arkadaşlarımda. Yani ben matematik olmuyor deyip matematiğin gölgesinde de feni bırakmasınlar. Bu arkadaş için konuştuğumuzda bu arkadaş şuraya evet yani hafta içi bence kesinlikle fen ve sosyal 3. dersi ekleyebilir. Vakti var. Yani biraz daha sevdiği dersler üzerinden takılıyor. Onun dışında suya sabuna dokunmuyor. Aslında onu geliştirecek ekstra alanları bekletiyor. Yani ya da hafta sonuna doğru kalıyor biraz daha ve bunları planlamamış. Biraz daha vicdan azabıyla son anda yapılan şeyler halinde. Bunun artması lazım. Çünkü dil netleri geçen sene dediğim gibi 48-50 civarında, 48 olması lazım. Şu an 65'leri falan görmüş. Yani bu arkadaş yani çok yakın zamanda 2-3 aya ya da seri deneme yapmaya başlayınca 70'lerin üstüne İngilizceden çıkacak.
Türkçesinde zaten sıkıntı yok. Bu sefer ekstralardan elenme ya da ekstraların çok yavaş gelişmesi, yeterince zaman ayıramama hali olabilir. Bir de sözel mantıktayım. Sayısal derslerin gelişmesi için az az ama daha çok vakit harcamam. Onların gelişmesini beklemem gerekiyor. Son ana sıkıştırılacak durumda değiller. Bence şuraya kesinlikle ve kesinlikle bu arkadaş 3. dersi eklemeli mezun arkadaş. Mezun bir arkadaşa göre bence çok rölanti gidiyor, ortalama gidiyor. Bir tık daha bence artırmalı. 1800 dakika 1000 soru civarında bence artabilir yani. Mezun arkadaş için hem soru sayısı artabilir hem de hafta içi olan süreleri de artırabilir. Çünkü eve yakın bir dershaneye de gidiyor, vakit kaybı da yok. Bir iki tane de kütüphane belirlemiş. Sıkılınca oralara da gidiyor. Yani keyfi de yerinde bence ve bu artırılabilir. Üçüncü dersleri kesinlikle eklesin. Buradan hemen şeye de baktığımızda göreceksiniz. Raporuna da bakalım bu arkadaşın da. Evet, yabancı dil gördüğünüz gibi denemesi de var. Türkçe, tarih, coğrafya, diğerleri daha kısa gidiyor. Mezun arkadaş için bence yeterli değil. Oraları artırabilir. İngilizcesi, Türkçesi, tarihi yeterli. Diğer dersler kesinlikle konulmalı. Matematik kesinlikle, matematik ve fen kısmı kesinlikle eklenebilecek durumda. Gene bu da yani %60, %70 çalışan bir arkadaşım ama gene de bazı dersleri hep eksik bırakarak devam ediyor. Yani TMC arkadaşa çok benziyor aslında, fark ettiğinizde aynı mantıkla gidiyor. Şu an evet şeye de bakabiliriz. 49. haftaya da sayısalcı arkadaşı ekran görüntüsünden kaydetmiştim. Şimdi bakalım. Sayısalcı arkadaşımız okul artı dershaneye gidiyor. Yoğun da bir dershanesi var arkadaşımızın. Süreler olarak iyi midir? Bence gayet iyi. Yani hem okul hem dershane, işte bir yerden çıkıyorsun bir yere gidiyorsun sonra eve geliyorsun falan. Bu arkadaşın süresi bakın 1560 dakikaları bulmuş. Yani o mezundaki dilci kadar neredeyse çalışıyor. İki kurum varken yoğun da çalışıyor. Bu arkadaşın hani soru sayısı ve süre olarak hem okul hem de dershane iki kurum birden idare eden bir arkadaş için gayet iyi. 240 dakika, 235 dakika bu süreler hem okulda belirli derslerde çalışıyor. İşte beden eğitimidir falandır filandır birçok derste çalışma imkanı oluyor. Onları değerlendiriyor hem de fırsat buldukça evde de çalışıyor. Soru sayıları bazen artıyor bazen düşüyor ama gene de bu arkadaşın süre ve soru olarak baktığımda kendisinde yoğun da dershane ve mesafeli de olduğu için verimli midir arkadaşlar? Süre olarak verimli. Peki TMC ve dilci gibi aynı nasıl yapıyor bakalım. Türkçeleri falan çözüyor arkadaşımız. 11'i iyi geçirmiş. 11'de de bu tempoyla gelmiş çalışmış bir arkadaş geçen senesi. Bakalım matematik, evet gördüğünüz gibi her gün matematik veya matematiği devam ettiriyor. 600 dakika 300 soruya civarında geçen hafta şurada görüyorsunuz. Matematik çalışmış. Kimya devam etmiş. Gördüğünüz gibi şöyle arka arkaya kimyalar gelmiş. Şurada kırmızıları görüyorsunuz, biyolojileri var. Burada TYT denemesi var ve TYT Cuma'da olduğu için iki kurumda götürdüğü için burada arkadaşımız çalışmıyormuş. Cuma'dan sonra bırakıyormuş ve dinleniyormuş. Hani dinlenme şeyleri de planlı. Matematikler gördüğünüz gibi burada. Evet başka şurada bir coğrafya var. Bu denemeden sonra kaçtığı için koymuş bunu. Denemeden sonra bir gün sonra bariz kaçırdığı sosyal konular olursa onlara birazcık bakıyormuş. Nüfus ve yerleşme kaçırdığı için baktığını söyledi. Biraz da burada geometrisi var.
Peki bu arkadaşın raporunu inceleyelim. İki kuruma göre, iki kuruma devam ediyor olmasına rağmen fena değil. Peki raporlardan siz de göreceksiniz neyin olmadığını ya da neyi eksik yaptığını buradan hemen bakalım. Bu arkadaşımız şuradan alalım. Fizik yok. Bu arkadaşımız da biraz fizik düşmanı. Fizik ve geometriye bakış açısı aslında biraz daha soğuk. Netleri fena değil bu arkadaşımızın. Ama genelde fizikle boğuşuyor. Yani 7 soru bir tarafta, 14 soru bir tarafta, 21 tane soru var. Doğal olarak da gençler bu arkadaşın fizik yapması lazım. Fiziği hiç çalışmıyor. Diğer haftalarda da yok. Fiziğe başlıyor olması önemli. Burada gördüğünüz gibi matematik falan gayet iyi. Türkçesi gayet iyi. Coğrafya denemelerden sonra bakıyor. Denemesi düzenli devam ediyor. Süreleri de iyi bence. Belki biraz hafta sonu hani konuştuğumuz için biliyorum bir tık daha artırılabilir. Çünkü Cuma'ya da güzel dinleniyor falan. Hafta sonu bir tık daha artırılabilir. Buraya ama bu artırılan sürelere ya da diğer günlerde bir yerlerde konuşulabilir. Şunların en iyi netleri hangisinden iyi olduğu konuşulabilir. Mesela kimyası çok iyi. Bildiğim için söylüyorum. O bir tık daha böyle bazı haftalarda ona dönmektense kimya yerine biraz daha fizik ve geometri arkadaş ufak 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 başlıyor olması lazım. Yani burada 3 tane farklı sayısal, TM ve dilden arkadaş inceledik. Aslında üçünün de böyle belirli dersleri dışarıda bırakma, sevdiği dersler üzerinden ilerleme gibi klasik yapılan durumları yapmışlar ve bunları işte bir de hafta sonuna doğru azalan grafik vardı. TM'ci ve şey arkadaşta, mezun arkadaşta, dilcide. Bu hafta sonlarını biraz daha artırıp oraları da planlayıp eksik olan dersleri kesinlikle koyuyor olmaları lazım. Bu temel hatalar olunca ne oluyor? Mesela geometrinin kolay, çok kolay, orta grubundan sorular gelirse yapamama şansınız oluyor. Sonuçta fena bir soru yok yani. Baktığınızda fizikte bayağı bir soru geliyor. Doğal olarak onun kolay, orta, çok kolay grubundan yapılabilecek soruları konulara hiç bakmadığım zaman yapamamış olacağım. Doğal olarak burada bazı derslere eksik çalışmanın verdiği huzursuzluk da oluyor. Onları hep geriye atma, onları unutmaya çalışma ve onlarla yüzleşince can sıkıntısı oluyor ister istemez. Bunların hepsinden bu ufak ufak planlayarak bunlar üstesinden gelinebilir. Dediğim gibi mesela diğer arkadaşlara baktığımızda bu arkadaşımızın da öyle. Hafta sonları bir tık daha artırılabilir çalışma. Oralara diğer derslerle birlikte fizik, bu arkadaş için fizik ve geometri, diğer arkadaşlar için işte TMC arkadaş için tarih ve geometri, dilci arkadaş için de eksik olan dersleri eklenebilir diye düşünüyorum. Gençler programlarınızı gönderin. Bakalım, inceleyelim, yorumlayalım. Görüşmek üzere.